Eko Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam Peker Gayrimenkul daha önce ucuz alandaydı. Bunu anlatmıştınız.
Evet.
Bayağı bir 4-5 gündür tavan tavan gidiyor. Bundan sonraki beklentileriniz nelerdir?
Şimdi bu hisse senedi bize sorulduğunda 1.30-1.35 alanında soruluyordu hisse senedi. Baktığımız zaman fiyatımız birinci hedef alanı 2.04'tü. Onun üzerinde yukarı doğru gidiyor. İkinci hedefi de 2.72 idi. Onun üzerinde de 3.40 hedef alanlarını belirtmiştik yayınlarımızda özellikle. Şu anda ikinci hedefine doğru gidiyor. 2.72 hala pozitif, negatiflik adına hiçbir olumsuz durum yok. Zaten tavan tavana gidiyoruz yukarı yukarı yönlü. Kar stopuyla ufak bir kar stopu koyarak 2.20'ye bence alış yönünde biraz daha takip etmek lazım. Fakat 2.72 geçildikten sonra özellikle yavaş yavaş kademeli yatırımcının pozisyonu azaltması gerekiyor. 3.40'a vardığında en fazla elinde %30 kalması lazım. O da kar stopuyla dediğim gibi.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.